Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfakta bir waffle yapacağız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Videoyu izleyip yorum yapıp kanala abone olursanız çok seviniriz. Şimdiden hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler.
E, malzemeleri saymakla başlıyorum. Bir yumurta, iki yemek kaşığı şeker, yarım su bardağı süt, çeyrek su bardağı sıvı yağ, bir çimdik tuz, yarım çay kaşığı tarçın ama ben tarçın sevmediğim için tarçın koymuyoruz. Yarım paket kabartma tozu ve vanilya. Şuradan <laughs> alacaktım. Bir su bardağı da un.
Evet, hadi başlayalım bakalım.
Evet.
Şimdi neler koyacağız? İlk neyle başlıyoruz?
İlk baş şekerle yumurtayı.
Yumurtayı. İkinci yumurta, yumurtanın komplesi mi?
Tabii tabii.
Sarısı, akı makı, ayırı, akı, akı ayırıcı oldu mu?
Hepsi hepsi.
<laughs>
Yok hayır. Bu, bu videoda akayırıcı değilsin.
Tüh be. Şimdi yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yumurtamızı, bunun ismi neydi? <laughs> Kız neydi onun ismi?
Kap.
Kap. Kabımızı aldık.
Leğen. <laughs>
Leğen <laughs> diyecektim ben de. Sonra bir tane yumurtamızı kırdık. Üzerine şeker, ne kadar şekerdi bu?
İki yemek kaşığı şeker.
İki yemek kaşığı şekerimizi döküyoruz.
Bu iki kişilik tarif bu arada.
Koyduk. Tamam.
Evet.
Kattık mı denir? Koyduk mu denir? Ne denir? Şimdi çok ses gelebilir.
Evet gelebilir gerçekten. Nasıl yapacağız onu?
Şimdi şunu şöyle bakın, bu püf noktalar arkadaşlar. Herhangi dağılacak bir şeyle sıvı bir şeyi karıştırıyorsanız ilk önce mikseri açmadan karıştırın ki etrafa dağılmasın.
Evet. Evet. Mükemmel.
Şimdi bunu ne kadar çırpacağız?
Böyle köpük köpük olup biraz beyazlaşana kadar.
Tamam, ben başlıyorum.
Başla. Bence yeter ya.
<laughs>
<laughs> Siz kimsiniz? Zuzu Hanım. <laughs>
Yumurtamız şöyle bir hale büründü. Gözükmüyor ama. Gözükmüyor. İyice biraz karıştırdık işte. Yumurtamızla şekerimizi çırptık.
Hı hı.
Sıradaki.
Sonrasında e, diğer bütün malzemeyi koyup güzelce çırpın diyor.
Tamam, diğer bütün malzemeler. Bir bardak, bir su bardağı un.
Evet. Az şekerli yapmamızın sebebi zaten içinde çikolata falan çok fazla oluyor ya, yo- yoğun olmasın diye.
Yarım su bardağı süt. Az koyacağım değil mi biraz?
Aynen yani dibinde biraz bırak. Biraz evet. Tamam bu kadar yeter.
Yani biz çeyrek bardak koymaya çalıştığımız için. Çeyrekten biraz fazlaydı. Yağ o yüzden az koydum. Daha az koydum.
Çırpma teli vereyim mi aşkım? Yani ses olmasın diye.
Ha, ses daha az gitsin diye. Bir çimdik tuz muydu?
Evet.
Yeter mi?
Yeter.
Tamam, başka? Buradaki malzemelerin hepsini koydum ben.
Evet başka da bir şey yok zaten.
Tuz, un, süt, yağ koydum.
Yumurta, şeker. Tamam hepsi işte bu kadar.
Tamam.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın, beni almadın diyorum ya.
Karıştırıyoruz.
Ve ortaya waffle hamurumuz çıkıyor.
Hamuru çıkıyor. Tamam bence gayet iyi. Çok iyi.
Evet.
Öyle bir kap rengi seçmişim ki.
Hamurumuzu hiçbir şey belli olmuyor.
<laughs> Hiçbir şey belli olmuyor harbiden.
Hamurumuz hazır arkadaşlar. Tost makinesine artık geçebiliriz.
Evet.
Şimdi bunu kepçeyle dökeceğiz. Yağla. Yağlayalım.
Şöyle altını üstünü sağını solunu iyice bir yağlayalım. Hamurumuzu.
Şeyle kapla beraber götür de dökülmesin.
Hamurumuzu aldık. Tam ortaya yayacak şekilde direkt döküyorum.
Hı hı. Hı hı. Ama kimse göremiyor ki şu an.
Şu an yeterli değil mi bu?
Yeter.
Kapatıyoruz artık.
Kapat.
Çok ince olmayacak mı bu sefer de?
<laughs> Dökülecek mi lan?
Bir şeyler oluyor içeride.
Da, bir dakika dursun dedi.
Oo, çok güzel. Çok güzel olmuş.
Evet.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Evet ama bak akıyor.
Çok koymuşuz. O da bizim problemimiz.
Akıyor.
Çok güzel olmuş.
Ya o kağıt olsaydı böyle olmayacaktı. Biz neyi unuttuk aşkım?
Neyi?
Bunlar kendi kendine doğranmayacak. Ben doğrayayım mı hemen burada?
Hadi doğra sen onları o zaman. Bu kaç dakika?
Tamam.
Bir dakika oldu bu.
Tamam, şimdi tam tersi yönünde çevireceksin.
Ya nasıl çevireceğim? Bana bir çevirici lazım. Şu olur, şu olur.
Onunla olur, evet.
Şu olur. Olmuş mu?
Evet.
Çok güzel olmuş. Arka, alt üst yapayım mı peki?
Hayır.
Tamam, çok güzel olmuş. Şimdi bir de desen verebilmek için. Hamurumuzu tost makinemize döktük. İşte kaptakinin yarısını koyacak şekilde ayarlamaya çalıştım.
Hı hı.
İlk önce bir tarafını bir dakika boyunca pişirdik. O tost makinesinin de izleri çıksın diye.
Hı hı.
Sonra tam doksan derece çevirdik ve pişirmeye devam ediyoruz. Bir dakikada bu şekilde pişireceğiz. Alt üst yapmadık. Niye alt üst yapmadık?
Aşkım altıda üstte pişiyor ya zaten. Tost makinesi ya bu.
O fark etmez bir şey diye. Ne bileyim, hani altını yağlamıştık, üstünü yağlamamıştık ya, acaba çevirsek bir şey olur mu diye düşündüm de.
Yani. Hayır hayır. Onunla, onunla alakalı bir şey değil bence.
Şimdi bu sırada Zuzu meyveleri doğramaya başladı.
Evet, çok garip bir kivi bu.
Hamurumuz hazır olduktan sonra üzerinin süslemesine geçeceğiz.
Aranızda kivi veya şeftaliye dokunamayan var mı? Ay çok güzel oldu.
Bence biraz daha pişsin pişsin. Oğlum bu yandı lan. Aşkım bu pişmiyor şu an. Geç almışsın aşkım.
Pişmiyor aşkım. Ama bir anda yanar diye. Sen chat'i falan okuyorsun ya.
Bence oldu bu.
Tamam, hemen şimdi çikolatasını sürmemiz gerekecek.
Size göstermek istiyorum. Ah, yandım, yandım. Yandım. Bakınız. Yine yağlayayım değil mi ben bunu? Bak yağ işe yaradı.
Hı hı.
Şimdi hamurumuzun birini aldık. İkinciyi koyabilmek için tekrardan tost makinemizi yağlıyoruz. Ve hamurumuzu dökmeye başlıyoruz. Bastırdığı zaman akıntı yönü dışarılara doğru olduğu için zaten basınçla beraber o dışarılara gidecek. Ben o yüzden bu tarafa sağa sola doğru yaptım ki tam bir yuvarlak oluşturabilsin diye. Bence yeterli.
Uy çok güzel. Hayır, biraz daha pişsin.
Hanım ne derse o. Waffle hamurumuzun bakalım durumu nasıl?
Bence şu an gayet iyi izler çıkmaya başlamış. Biraz daha kalsın. Biz bir dakika demiştik ama bir dakikadan da fazla kalabilirmiş. Zuzu waffle'ı süsleyeceğimiz şekerlemeleri yere döktüğü için şimdi onları topluyorken ben şu waffle'a tekrar bakacağım. Çünkü yanmak üzere.
Niye detay verdin?
Bunu söylemesem olmazdı.
Waffle'cı falan mıydık acaba biz?
Benim waffle dükkanım vardı.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
bin dokuz yüz seksenlerde o zaman Konstantinopolis Beyoğlu'ndan aşağı, o yokuştan aşağı inerken
Çöplerim. Aşkım. Bunları koymadın mı?
onlar ne? <laughs> Onlar ne? <laughs> Hamur kabartma tozuyla şekerli vanilin. Bunlarsız ne olur?
Arkadaşlar siz unutmayın, tamam mı?
<laughs>
Şimdi resmen yumurtalı ekmek yiyecek gibi olacağız.
Gerçekten mi?
Vanilya çünkü yumurtanın tadını birazcık olsun bastırıyor.
Şuna koyalım.
Ona koysan ne fark edecek ki?
Bir tane son bir taneye koyalım ya. Koy koy şuna koy. Koy hemen çırp.
Aa aşkım ya.
Of, nar gibi pişti bu.
Kabarmıyor. Diyorum ki ben de niye bisküvi gibi oldu bu ya?
Nar gibi yuvarlak. Sanat eseri mi yapmışım acaba? Son kalan waffle hamurumuza döküyorum. Bilerek yaptık. Deneme amaçlı bunu. Şimdi bir makineyi çalıştıracağım.
Yeterli.
Evet, unuttuğumuz kabartma tozunu ve vanilini ekledikten sonra <laughs> son kalan
Gerçekten bisküvi gibi oldu bu arada.
hamurumuzu tost makinesine yağlamadan bu sefer de yağlamayı unuttum. Çok güzel.
Olsun olsun, yağı kalmıştı.
Biraz küçük oldu bu ama iyi yaşa.
Az sonra.
Lan gitsene lan.
Oh.
Oh.
Neyse buna şükür.
Çok şükür yarabbim.
Çamımız da var çok şükür ki.
Evet. Arkadaşlar, kabartma tozu ve vanilini biz unutmuşuz. Siz unutmayın.
Lütfen unutmayın, yoksa ekmek olur.
Ee, onlardan biraz biraz ekledik ve şimdi tekrar tost makinesine aldık. Hadi bakalım süslemeye geçelim sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar elimizde ne var? Bonibonumuz var. Çakıl taşımız var. İsmini bilmediğim süsümüzden var. Çileğimiz, muzumuz, kivimiz var. Bunlarla beraber süslemeye başlayacağız.
Evet.
Şöyle bir şey yapalım. İlk kat muz olsun.
Ya zaten yabancı yemeyecek, biz yiyeceğiz. <laughs>
Şimdi
Ama biraz estetik süsle, tamam mı?
estetik deyince ben.
Şimdi ilk katımız okey. Üzerine yarım bonibonlarımızdan, taşlarından da biraz biraz ekleme. Üzerine kar taneleri.
Yakın çekim alalım. Kar tanesi. Kar tanesine bak.
Kar tanelerini de koyduk. <laughs> Üzerine
Şuradaki çikolataya bakın.
Bu kadar.
Nasıl oldu?
Evet arkadaşlar. Waffle'ımızı yaptık. Şimdi tadım testindeyiz. Bakalım tadı nasıl olmuş. Bayağı bisküvi olmuş bu ya.
Bu bisküvi oldu arkadaşlar.
Gerçekten bisküvi olmuş bu ya. Kıtır kıtır. Ben tost makinesine çok bastırmış olabilir miyim? Bunda, bunda bastırdık mı?
Bilmiyorum.
Bastırmadık ya ama.
Hayır, bastırmadık. Nasıl?
Ben çok beğendim şahsen. Çileği güzel. <laughs> Bunun hamuru ince olmuş. Bu kadar ince yapmayın. Ya da biz çok pişirmişiz. O sırada bir süsleme yapıyorduk diğerlerine. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar pişmese bence o olurmuş.
Tadı güzel ha. Gerçekten güzel. Bu biraz daha yumuşak mı?
Pişirdiğim, pişirdiğimiz için olur. Bak bu çok yumuşacık ya, baksana şuna.
O zaman ondan yiyeceğim.
Şat diye kesiliyor, gördün mü? Bak nasıl kesiliyor.
O zaman ben oval waffle'dan <laughs> yiyeceğim.
İlk yaptığımız oval waffle'dı.
Gerçekten güzel ha.
Şimdi diğer waffle'ı deniyorum.
Ben de yiyeceğim. Ben ama bonibon sevmiyorum. Ay alamıyorum ki. Nasıl alacağım? <laughs> Yardım et.
Gerçekten tadı fena değil ya.
Hmm. Bak çikolata sürdüğümüz için vanilya eksikliği falan belli olmuyor.
Arkadaşlar bence fena olmamış. Ama tabii koyduğumuz daha iyi. Onu pişirebilseydik doğru düzgün çok daha iyi olacaktı.
Bence var ya. Bence az koyduk.
Neyi?
Krep hamuru, yani waffle hamurunu. Yani biraz daha böyle yumuşak olmasını isteseydik fazla koymamız gerekiyordu.
Zaten sonuncuydu ya. Çok da yoktu.
Hmm.
Makine de sıcaktı.
Hı hı.
Koyduk. Bir de şu şeyle uğraşınca ona bakamadık. O yüzden o kadar kıtır oldu. Yani kıtır sevenler için de gayet güzel bir tarif bu arada.
Ama krep hamuru.
Yapılmayacak bir şey değil.
Kreple aynı. Çak. Bence güzel. Ölmedik henüz.
Evet, waffle'ımızı yaptık. Tadına baktık. Bence gayet güzel olmuştu. Siz de denemek isterseniz evde tarifi aşağıdan bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Bye.